Of, çok sıkıcı bir gün ya. Ne yapsam ki? Öyle sıkıldım ki yani. Neyse. Ah, merhaba.
Merhaba.
Bugün bir parti var, görmek ister misin?
Şey, tabii ki isterim.
O zaman saat 5'te konserde.
Of of, ne giyeceğim ki ben? Ne giyebilirim acaba? Neyse, buluruz bir şeyler dolaptan. Tabii ya, buldum. O güzel elbisemle yakacağım sahneyi.
Of, ne giyeceğim şimdi? Neyse, bir şeyler buluruz. Evet, ben hazırım.
Ben de hazırım. Çok güzel oldum. Of, nerede şu parti ya? Şuraya baktım yok, oraya baktım yok. Neyse, bir şu tarafa da bakayım ya. Of, Allah Allah. O kadar hazırlandım.
Evet, şu partiye giderim hemen.
Of, nerede şu parti ya? Neyse. Ah, ay pardon.
Asıl ben pardon. Ben seni getiririm.
Ah evet, teşekkür ederim. Hayır, asla olmaz. Benim sahne korkum var. Bilmiyor musun? Rezil oluruz.
Çağırdılar bile.
<laughs> Çok üzgünüm ama ben gidiyorum.
Hayır.
<laughs>
Onu söylemeliyim.
Parti.